Merhaba arkadaşlar, Temel Elektronik kanalıma hoş geldiniz. Bugün diyotları tanıyacağız. Ben iki tane diyot kullanacağım. İki tane led alayım. İki tane de 1K direnç, bir tane de 3 volt pil. 3 volt pilimizi önce bağlayalım. Artısını artıya, eksisini eksiye gönderdim. Bunu da siyah yapıyorum. Buraya ledleri alıyorum. LED'imin eksisini direnç yardımıyla eksiye. Diğer ledimizi de alıyorum. LED'imin artısını direnç yardımıyla artıya. Burada diyot kullanacağım ben. Böyle döndürelim şu diyotumuzu. Birinde böyle, birinde siyah çizgi alta gelecek şekilde, birinde de siyah çizgi üste gelecek şekilde bağlıyorum. Ve simülasyonu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi iki led de yanıyor. Bunun sebebi burada led bir diyottur. LED'e diyot bağladık ama burada doğru ama yanlış diyebileceğimiz bir şey var. LED diyotlar normalde ters akım geçirmez. Burada biz ters bağladık. Ama LED'imiz neden yanıyor? Bu konuya değinelim dedim. Çünkü diyotumuz şu anda ground veriyor ve bizim de ground kullanmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Simülasyonu durdurup döndürüyorum diyotumu. Bu sefer de elektrik geçer. Çünkü bu ground. Ama bunu döndürürsek, bakın şöyle böyle döndürürsek bu led yanmayacaktır. Neden? Çünkü artımız diyot ters akım geçirmez. Bir de zener diyotlar var. Onlar belirli bir seviyeden sonra ters akım geçirirler. Şu anda iki örneğimiz bu. Yani diyotların ters akım geçirmeyeceğini öğrendik. Peki diyotun ters yeri neresi? Gri çizgi diyotun ters yeri olur.